Evet, merhabalar, MetsPlay Let's Play'e ve Plants versus. Zombies Gardenless'a tekrardan hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden Jurassic March'tan devam ediyoruz. O zaman yapacak ekstra bir şey yok. Direkt başlayalım. Önceki gün bu arada video gelemedi. Kusura bakmayın çünkü baya baya e, meşguldüm ve yoruldum. O yüzden çekecek vakit bulamadım. Ama şu anlık buradayız. Zaten bunu da o günün akşamında çekiyorum. Şu an saat bir. Yani aslında bugün çekmedim. Dün akşam çektim ama okey. Neyse. Bully zombi mi? Aa, Blue Zombie adında bir zombi geliyor galiba ve e, taş devri Pea Shooter'ların ittirme özelliğinden etkilenmiyormuş. Yani evet, büyük dev zombiler bile etkileniyorken bunun etkilenmemesi çok garip bir şey. Evet, yani Bully zombi, yani zorba zombi e, fiziksel bir şey teması böyle anlayamayacak kadar, kendini çekemeyecek kadar aptalmış. Çok güzel yöntem. Okey. Ha, yine bu dev zombilerden. Şey çok ilginç ama gerçekten dev zombinin etkilenip bunun etkilenmemesi, neyse, çok ilginç yani. Bu, bu kalsın o zaman. Bununla oynayalım. İlkten. Bence iyi. Hadi bakalım. Gerçi şundan yerine başka bir şey alabilirdim de. Neyse. Herhalde geçerim bölümü, sıkıntı olmaz. Geldi. İttirilmiyor ama gene hasar yiyor yani. Tamam şimdi. Ana burayı öfkelendirmesi yani gerçekten boşu boşuna bir kullanım oldu ya. Neyse. Çok yavaş geliyor güneş şu an. Şunu bir kullanayım da. Gerçi ben buna daha harcadım yani güneş, o yüzden pek yardımcı olmadı bana. İyiyiz ya şu an. Şuraya da bir tane koyalım. Şunu bizden yapalım. Gel. Oraya bayağı bir zombi geliyor zaten. Hepsini temizler.
Bunun canı bayağı yüksekmiş bu arada. Hala ölmedi. Şuraya bir tane bomba atayım. O onun oraya gelmesi kötü oldu bu arada. Bir dakika. Ah, tam vaktinde geri çekti, güzel. Hop. Dur ya, orayı halledeceğim ben. Heh. Güzel. Onu orada bırakmayaydım be. Şuraya yapayım da ikisi birden benden olsun. Tamam. Bunlar da benden oldu. Güzel. Şöyle bir bomba kullanalım. Bunu yanlış yaptım bu arada. Sonra şöyle yapalım. Tamam, bitti. İlk bölümü de böyle kolayca geçtik. Yani diğer bölümlere kıyasla aslında biraz daha zordu ama yine de iyiydi. Defense yapma bölümü. Kolay. Peki param ne kadar, o önemli. üç bin. Yani iyi veriyor bu sefer bence. Ne yapalım biliyor musunuz? Bir şey yapacağım ya. Hı, arkaya vurma konusunda bunlar yardımcı olur. Bayağıdır da kullanmıyorum kendilerini. En sevdiğim bitki olmasına rağmen. Öne bundan koyalım. Sonra bir de şeyi alalım. Benim favorim. Bunu yedek olarak alıyorum. Dursun. Neredesin yavrum? Ah, buradasın. Sen de gel bakalım. Onun dışında Yani daha alacağım bir şey yok aslında da. Aa, karpuz niye yasak bu bölümde? Çok alakasız oğlum. Niye karpuz yasak bu bölümde? Allah Allah. Çok ilginç geldi. Aa, bu da yasak. Aa, bu, tamam bu normal. Ama karpuz niye yasak onu anlamadım. Neyse. Başka alacak bir şey gelmiyor aklıma. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Ne olur ne olmaz. Bir de ne alayım? Rastgele bir şey alayım. Bunu alayım. Şimdi ilk önce buraları böyle kapatacağım gelmesinler diye. Ya da gerek var mı ya? Neyse bakayım onu, bekle. Şöyle bir yapayım da. Şöyle. Çok mu abartı oldu bu? Bence böyle iyi. Ama eğer atarsa zombileri sıkıntı. Bir dakika. Yok ya, iyi böyle bence. Şöyle yapalım tekrar. Tamam tamam, mutluyum ben bundan. Bence böyle güzel. Hadi deneyelim. Yani izlemek dışında bir şey yapamıyorum zaten şu an. Hmm. Hmm. Gene idare ediyoruz ya, şu an okeyim ben. Yani pek iyi gitmiyoruz ama kötü de gitmiyoruz. Aha, son kısım geldi. Burada da ulti açmayı planlıyordum. Öyle yapacağım. Güzel güzel.
Aa, buraya da bir tane bunu koyayım. Bitti. Bu arada bir markete bakalım. Kıyafet olarak ne gelmiş? Onu da bir unutmadan. Ah, çok güzelmiş lan bu. <laughs> Tamam, aldım bunu. Bu da Plants versus. Zombies Heroes'a gönderme olarak. Bu da güzelmiş. Bunu da alayım. Bu da güzelmiş. Bunu da alayım. Ve yeni bölüme girelim. Bir bölüm sonra, hatta bu bölümden sonra mayını açacağız. Bu mayının da ne farkı var merak ediyorum. Galiba dokuzluk bir alanı patlatıyordu yani, yanlış hatırlamıyorsam. Hiç emin değilim ama. Bakalım. Bu arada ben bayağıdır yapmıyordum, onu unuttum. Bir daha söyleyeyim. Ee, arkadaşlar, genelde artık serilerimde belirli bir like sayısı istiyordum. Onu da yine isteyeceğim. Devamı için yirmi like geçmesi yeterli. Şu anlık. Zaten yirmi like geçiyor. Bakalım bu video gelsin, sonraki bölümlerde arttırırım bu like sistemi olayını. Ama şu anda amacımız yirmi like, yirmi like. yirmi like geldiği anda yeni bölümü hemen çekip atmaya çalışacağım. Haberiniz olsun. Devam ediyorum şimdi. Şey, patates mayınından bahsediyorlar. Yani onun tanıtım bölümü gene. Herhalde bitkileri hazır vermedi. elli iyiymiş lan bu arada. Peki ne yapıyor? Okey, alan hasarı veriyormuş. Tam düşündüğüm gibi. Bir su içtim, kusura bakmayın. Neyse, bunu alalım. Bunu alalım. Bunun yerine Grape Shot alacağım. Bir de bunu alacağım lan. Bence güzel. Aa, şeyi unuttum ben. O zaman bunun yerine şey alalım. Aa, sen vardın lan. Ben seni hep unutuyorum. Ben niye ikili şey alıyorum ki? Ben bunu açtığımı unuttum. Tamam, daha iyi. Direkt bunları buraya koyacağım. Arkaya gelen zombileri öne doğru ittirsinler diye. Ben bunun varlığını unuttum. Şaka gibi ya. Neyse, koyduk bakalım.
Oha, çok daha hızlı çıkıyor. Ulan ben bu taş devri bitkilerini çok sevdim ya. Klasik bitkilerin upgrade halleri bildiğin yani. Gelişmiş versiyonları. Çok güzeller bence. Ha, geldi. Al ya. Bir tane böyle koyayım rastgele. Uzaklaşır mısın lütfen? Ulan. Ana ben görmedim onun geçtiğini. Aa, nasıl öldüremedin lan? Boşu boşuna gitti ya bir tane. Neyse sıkıntı yok da. Şuraya bir tane grape shot atayım. Dur şuraya da bir tane bundan atayım da. Ben güya bunları buraya koyacaktım yani unuttum. Oha ne kadar çok dinozor var lan. Hadi bunları da benden yapayım. Yani gerçekten hiç güzel bir düzen yapamadım. Al. Şu çıkabilir mi? Çıkamadı. Güzel.
Artık buna da sahibiz. Bayağı da kullanırım. Hatta mayın yerine artık ben bunu kullanırım muhtemelen. Bu arada bu bölüm e, amacım şeye kadar oynamak. Ne kadar olsun? Sadece dört bölüm olmasın son bölüm. bir, iki, üç, dört, beş şey de bırakırım ya. yirmi yedide bırakmak bence ideal. Ya da bilmiyorum, belki sıkılırsam da erken de bırakabilirim. Şunu, şunu almayacağım. Çok pahalı geliyor bana. Bayağı da zombi var ha. Aa, bunu aldım ve hiç denemedim ben. Hadi bunu oynayalım. Bunu oynayalım. Diğer aldıklarım da iyi. Okey, güzel. Bu arada bir şey deneyecektim de yer yok. Ne deneyecektim? Şey deneyecektim. Nerede o? Dur bulabilirsem. Ee, bulamadım harbi. Ha, burada. Bu acaba bu uçan dinozorların getirdiklerini götürüyor mu? Ama yer yok. Şunun yerine alayım. Tamam. Denemiş oluruz. Bakalım. Bunu yorumda görmüştüm. Daha yeni aklıma geldi. Bölüm bitmeden deneyelim. Sana bir tane koydum. Burayı full ayçiçeği ile dolduracağım. Bir tane koyarak başlayalım. Şuraya da bir tane koydum. Nasıl lan, ilk tur hemen başlıyor. Şuraya bir tane mayın. Şunu bizden yapalım. Ha, biz ittiriyoruz, geri getiriyor şerefsiz ya. Şuraya bir tane mayın koyalım.
Şunu bizden yapalım. Aha, uçan dinozor geldi bu arada. Abi ben seni fark etmedim. Hop. Olmuyormuş arkadaşlar. Yani bir daha denerim de onun geldiği yönden. Olmuyormuş. Hop şöyle bir ha, getiriyor. Al. Denedim olmuyor evet. Atmıyormuş. Üzüldüm. Yanlış yere attım bu arada. Neyse. Bitti. Yani atmaması da normal zaten. Ağır bir şey taşıyor sonuçta, o yüzden itmesini beklemiyordum. Yani o kadar da üzülmedim yani, kullanmayacaktım. Oha ne kadar güzel bir kostüm bu lan. Bu şey çöl bölümündeki e, mezar çıkaran kurt adam zombinin şeyi. Giydiği kıyafet. Oo yeni eleman. Ulan bu kesin bizim bitkileri parçalıyor ya. Ha bu arada senin hakkında yorumumu da söyleyeyim. Yani önceden de söylemiştim de şu an daha kesinim. Ya çok kötü bir bitkisin ya. Özür dilerim ama acı gerçekler yani. Çok kötü bir bitki bence bu. Toadstool. Hiç düzgün değilsin ve çok bekletiyorsun yani biraz güneş alacağım diye. Bir daha kullanacağımı sanmıyorum onu. Arkada bir tane ikili pea shooter koyacağım. Bence güzel durur. Oha ne kadar kostüm var. Şunu kullanayım ya. İyi mi? İyi bence. Hadi bakalım. Hı, geldi direkt. Oo fuck. Dur. Tam bu bayağı şeymiş ya. Ben bizim bitkilere zarar veriyor sanmıştım da. Aa, e, bizim bitkileri de ittiriyor. Hı, çok fenaymış lan.
Ben şurayı hayatta şu an halledemem mesela. Ha, bunu koyayım. Bu yanınca patlıyordu. Doğru. Tamam güzel. Orayı hallettik. Evet, ittirilmiyorlar. Şuraya da bir tane koyalım. Bir tane şuraya bomba. Bir tane de ulti. Bak ulti atmasına rağmen o dev zombilerin hepsini öldüremedi orada. Neyse, son dinozor ilginçmiş. Bundan fazlasının geleceğini düşünmüyorum. Çünkü e, kapak fotoğrafı hazırlarken dinozorların görüntülerini gördüm ben. Bu son dinozordu sanırım. Bir de bir tane daha dinozor varmış böyle şu uzun boylu olanlardan. Ama o Çin versiyonuna özelmiş. Yani Çin versiyonu özel bir dinozoru getirdiklerini sanmıyorum. Şu anki taş devri bölümlerinde. Bu sebeple hepsini gördük. E, bu bölüm biraz eğlencesine oynamak istiyorum. O yüzden şöyle şöyle alalım. Değişik değişik elimizde bir sürü bulunsun. Hatta şunu da alalım. Okey ya. Başka bir de sen yok, bunu almaya gerek yok da. Bunu alalım. Bir de bunu alalım. Hadi. Keşke bunun yerine kabak alsaydık.
Şöyle bir volkan atalım. İyi ya, eğleniyorum bayağı şu an. Hızlı hızlı geçiyoruz ya, hoş oluyor. Oo. Ama sen benim bitkilerimle alay ediyorsun şu an resmen. Şöyle bir tane koyalım. Bitti, güzel. Ve şu an yirmi yedinci bölüme geldik. yirmi yediyi de oynayalım bırakalım ya. Diğer bölüme de beş bölüm kalıyor. Okey. Bence güzel. yirmi yediyi oynayıp bu şekilde bırakırız. Bu da defans ayarlama bölümümüz zaten. Sadece bunlar var. Tamam o zaman ilk önce bu üç bin yine. Okey. Güzel. Seni alalım o zaman. Neredeyse seni yine kaybettim ya. Ben niye sürekli kaybediyorum bitkilerin nerede olduğunu? Hah. Tamam. Ha, favori ekle ekleyeyim ya, öyle bir özellik vardı. Ben hiç kullanmıyorum. Yok mu favori ekleme? Ha, deste oluşturma var. Evet, burada oyunun ilk bu güncelleme geldiğinde yaptığım bir deste vardı da. Öyle öylesine yapmıştım yani. Neyse. Hadi bunu da alayım. Yani zaten birçok şey oluyor. Bunu da alayım. Bunu da alayım. Ben kullanırım. Bunu da alayım. Başka bir şey var mı alacak? Başka bir şey yok alacak. Bak karpuz yine yok ya. Allah Allah, karpuz niye yok ya? Anlamadım. Bunu da alayım. Aa, bölümde dev yok lan. Bunu da alayım. Tamam. Dev yoksa güzel. İlk önce buraya bunları koyalım. Sonra buraya bunları koyalım. Sonra bunu koyalım. Sonra böyle yapalım. Sonra böyle yapalım. Nasıl? Bir de böyle yapalım. Bence çok güzel.
Tabi bunların gelmesi iyi değil. Ama zombiler de geçemiyor zaten yolu yani. O yüzden iyi. Aa bir dakika, bu sona kadar ittiriyordu ben. Evet. Aa son tur lan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yaptık ya, güzel. Evet o zaman bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümde Jurassic Marsh bölümü de bitiyor. Sonrasında da ne yaparız? Onu da sonradan karar veririz. O zaman hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.